بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün sofilerin oldukça istismar ettiği bir namazı ele alacağız. Bu da istihare namazıdır. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, sosyal medyayı şöyle bir araştırın ya da YouTube'dan şöyle bir araştırma yapın. Hep böyle sofi hocaları çıkarlar ve size istihare namazını yalan yanlış bir şekilde anlatırlar. Yok rüyanda yeşil görürsen böyle olur, yok rüyanda kara görürsen böyle olur, beyaz görürsen böyle olur, şu rengi görürsen şöyle olur gibi bir sürü uydurma şeyler söylerler. Arkadaşlar, istihare namazının rüyayla hiçbir alakası yok. Hiç uzaktan yakından alakası yok. İstihare evet bir uyku çeşididir ancak bir rüya değildir. Gelin isterseniz bunu sahih bir şekilde anlatalım. Öncelikle anlattıklarımızın kaynağını söyleyeyim arkadaşlar. Buhari'nin teheccüd bölümüne bakabilirsiniz bu konuda. Aynı şekilde Ebu Davud'un vitir bölümünde yirmi beşinci hadis ve sonrasına bakabilirsiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'nin rivayet ettiği hadiste diyor ki, bir işi yapmadan önce Allah'a istihare edin. Yani Allah azze ve celle'ye bu konuda hayır isteyin diyor. Çünkü arkadaşlar istihare hayır istemek demektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir işi yapmaya niyet ettiği zaman istihare ederdi. Sahabeler de yedi defa istihare ederdi. Mesela Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yedi defa istihare ettiği geçer. Bundan dolayı Allah azze ve celle'ye istihare etmek bir işi yapmadan önce yapabileceğimiz en güzel hallerden biridir. Peki istihare nasıl yapılır? Çok kolay. Hiç gözünüzde büyütmeyin. İstihare namazı iki rekattır. Normal yatsı namazını kıldınız ya. Ondan sonra işiniz var neyse onları hallettiniz falan uyuyacaksınız. Hemen uyumadan önce olması lazım çünkü istihareden sonra dünya kelamı edilemez. Diyelim ki yatsı namazını kıldınız, işiniz gücünüz vardı, onları çözdünüz, yaptınız, ettiniz neyse ondan sonra uyuyacaksınız. Uyumadan önce iki rekat namaz kılarsınız. Bu iki rekat namazı kıldıktan sonra istihare duası var. Şu an zaten ekranda görülüyor. Açıklama kısmına linkini de bırakacağım arkadaşlar. İstihare duasını edersiniz o iki rekat namazdan sonra. İstihare duasını edersiniz. Mesela şu şekilde elinizi açarak oradan bakarak okuyabilirsiniz. İstihare duasını ettikten sonra yapacağınız işi Allah Azze ve Celle'ye söyleyin ve Allah'tan bu konuda hayır isteyin. Ya Rabbi başımda şöyle bir durum var, bu konuda hayır neyse bana onu ver deyin. Ya da Ya Rabbi şöyle bir işe niyet ettim, bana bu konuda hayır ver. Ya da Ya Rabbi şuna bir adım atmak istiyorum, bana bu konuda hayır ver diyebilirsiniz. Bu herhangi bir sebep olabilir yani. Ticaret olabilir, işte cemaatsel ilişkiler olabilir, insan ilişkileri olabilir, iş hayatıyla alakalı olabilir, ne bileyim evlilikle alakalı olabilir, bütün sebepler olabilir. Bu istihare duasını ettikten sonra Allah Azze ve Celle'ye halinizi arz edip hayır istiyorsunuz ve hiçbir dünya kelamı etmeden uyuyorsunuz arkadaşlar.
Uyandığınız zaman Allah Azze ve Celle sizi o hayra yönlendirecektir. Sizin hakkınızda hayırlısı neyse sizi ona sevk edecektir. Zaten bunu kalbiniz hissedecektir arkadaşlar. Ancak kalbiniz hissedecektir derken şöyle değil. Bakayım hmm, tamam bu iş böyle olsun şeklinde değil. Yani siz o işi yapmaya başlayacaksınız. Hayırlıysa Allah o işi size nasip edecek. Hayırlı değilse nasip olmayacak. Bu bir evlilik de olabilir, bir ticaret de olabilir, herhangi bir sebep olabilir. Yani uyandığınız zaman hemen şöyle yapmayın. Ha, ben rüyamda ne gördüm? Evet şunu gördüm. Hayır, bununla alakası yok arkadaşlar. Uyandığınız zaman yine normal işinizi yapmaya devam edersiniz. Zaten hayırlıysa Allah o işi size nasip edecek. Hayırlı değilse Allah Azze ve Celle o işi size nasip etmeyecek. Bundan dolayı istihare yapmayı alışkanlık haline getirmemiz lazım. Çünkü dediğimiz gibi Buhari'nin rivayet ettiği hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine Kur'an'ı öğretir gibi istihare namazını öğretmiştir. İstihare duasını öğretmiştir. Bunun üzerinde durmuştur. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sürekli uyguladığı, sahabelerin, Hülefai Raşidin'in sürekli uyguladığı uygulamalardır. Hülefai Raşid'inden sonraki halifeler istihareyi azaltmışlardır. Ta ki öyle bir hale gelinmiş ki artık insanlar istihareyi terk etmişler. İstihare ise sofilerin elinde bir oyuncağa dönmüştür. Bu yüzden değerli arkadaşlar istihare sünnetini ihya edelim ve bir işi yapmadan önce Allah Azze ve Celle'ye istihare edelim. İki rekat namazımızı kılalım. Ardından istihare duamızı edelim. Allah'a halimizi sunup hayrımızı isteyelim ve uyuyalım. Uyandığımız zaman Allah bizi hayra sevk edecek. Allah Azze ve Celle bütün işlerinizde size hayır versin. Dediğimiz gibi bunun rüyayla falan alakası yok. Rüyamda şunu gördüm, bunu gördüm, şöyle oldu, böyle oldu, yeşil gördüm, beyaz gördüm, siyah gördüm. Bununla alakası yok. Hiç dünya kelamı etmeden istihare duasını okudunuz. Allah'tan isteyeceğinizi istediniz ya. Sonra yatacaksınız yatağınıza. Uyandığınız zaman zaten sizi Allah hayra sevk edecek. Bunu kendinize alışkanlık haline getirin değerli arkadaşlar. Göreceksiniz ki hayatınızda Allah Azze ve Celle size hiç görmediğiniz, hiç bilmediğiniz, hiç tanımadığınız kişilerle veya hiç bilmediğiniz yerlerle sizi destekliyor. Ve bu şekilde Allah Azze ve Celle size güç ve kuvvet veriyor. Bunu göreceksiniz ve Allah Azze ve Celle'nin kudretinin acayipliklerine tanıklık edeceksiniz. Allah Azze ve Celle hepinize istiharenizi hayırlı bir şekilde neticelendirmeyi nasip etsin. Allah Azze ve Celle bütün Müslümanlara mağfiret etsin. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir.